Yemeklerimiz oldu.
Kahvemizi içiyoruz.
Kahvecimiz de uyandı. <laughs> Tam da kahvede soğudu.
Hiç bizi sevemedin anneanne.
Sevemedim ya. Yemek yapmaktan seveceğim ama daha gitmeyeceğim.
Doğru, daha akşam.
Daha sevmeden gider miyim ben sizi be anneannem? Doya doya.
Ellerimi ben yıkayayım geliyorum.
Yıka anneanne.
Videoyu ben gelene kadar kapatma.
Kapatmam kapatmam. Ah anneannesi onları sevmeden gider mi?
Açayım.
Bak yamacım da uyandı. Şimdi annemize geldik. Yemekler de hazır. Bir tek çorbayı süzeceğim. Neşkoma da kahve suyu koydum. Ah, su gibi ter akıtıyor anneanne. <laughs> Evet anneanne. Canımın içleri onlar benim be. Yavrularım onlar benim. Ah, kıyamam onlara hiç. Canım benim. Ah, annesinin canları onlar anneannesi.
Aa,
Yavrumun yavruları.
baba.
Ah döktük.
Merhabalar.
Buğlem geldi.
Çok durmadım. Elimi sabunladım, yıkadım, yıkadım, kuruladım.
Evet, aynen öyle, benim evladım elini yıkamadan durmaz. Buğlem bu kapıyı kapat anneannem, yamaca sana soğuk gelmez.
Ben normalde de öyleyim. Yemekten sonra ben dişlerimi fırçalıyorum ama yemek yemediğim için ben diş fırçalamadım.
Evet. İşte çorbanız oldu anneannem. Hı.
Sevebilir miyim? <laughs> Bak arkadaşlar böyle yaparken uyuttu.
Evet.
Böyle böyle. Bir de şöyle uyutmuştum galiba.
Öyle uyuyor değil mi anneannem? Buğlem biliyor onu nasıl uyutacağını. Bazen Buğlem.
Bir de arkayı böyle yapacağız. Ama yani böyle biraz uyandıktan sonra yapması lazım.
Hı.
Böyle kendini açınca yaptırmıyor.
Hmm.
Bir de bebek arabasındayken yaptırıyor bana. Elimi tutuyor böyle.
Tamam, sen şimdi kendi şeylerini anneannem. Yedin mi sen?
La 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 la. Yedim.
Çok da yeme, içim bulanacak.
Bunu yamaç yer.
Bu iyi mi? Yamaç nasıl iyi?
Yiyor yiyor. Yiyor.
Böyle ısırabiliyor mi?
Isırabiliyor.
Aa. <laughs> Anneannesi ne bileyim. Oh. Ha, kahve yumuşatsın anneannem ha.
Normalde de ısırıyor. Anneanne.
Heh.
Ben zaten uyanınca öksürdüm çok.
Anneannesi ona çorba besleyecek şimdi. Çorba yaptı anneannesi ona.
Çorbacık.
Evet.
Çünkü yamaç yeni uyandı.
Evet. Yeni uyan.
Ben de uyusaydım. Yamaç uyanık olsaydı ben.
Şimdilerde annem de gelir zaten.
Annem şimdi gelir.
Yoldadır.
İstersen bakayım.
Yok yok bakma. Gerek yok. Nereye bakacağım? Çıkma dışarı.
Ne?
Biraz sonra gelir annen.
O bekliyordur otobüs.
Evet. Minibüs.
Oralardan çok fazla geçmiyor herhalde.
He, dayının işi olmasaydı ben aldırmaya gene gönderecektim de kahve çok doluymuş.
Aa.
Annemi almaya mı?
Hmm. Gidin.
Ne kadar doluymuş?
Buradan peçete vereceğim annene.
Ne kadar doluymuş peki?
Hı?
Ne kadar doluymuş?
Çok doluymuş bugün, yoğunmuş kahvede, kafede insanlar.
Ya Sihirli Annem seyreden var mı? Ben seyrediyorum. Nerede yaşıyorlar söyleyeyim mi?
Hı.
İstanbul'da.
Hı.
Sihirli Annem. Başka zaman biz İstanbul'a gideceğiz.
Aa.
Evet, ne zaman bilmiyorum. Annem tamam dedi.
Hı. Annen sizi hiç kıyamaz.
Çilekleri görmeye.
He?
Çilekleri görmeye.
He. Buğulem'in seyrettiği dizi.
Çok seviyorum. Hı? Acaba görebilir miyim, görebilir miyim diyorum ama göremiyorum maalesef.
Hı?
Acaba görebilir miyim, görebiliyorum desem mi? Ama o Dudu.
Tatil tatil nasıl geçiyor Buğlem? Memnun musun?
Memnunum.
Okul olmadığından ama sen okulu çok seven birisin.
Hı, doğrudur.
Evet. Buğulem'in canı sıkılıyor evde.
Canım sıkılıyor ama bir yere gidince eğleniyorum.
Evet.
Ama bir yere gitmekte eğlence var. Bir de okula gitmekte. Evde ne yapayım? Sadece kitaplar seyrediyorum.
Hı.
Misketlerimle oynuyorum. Bebeklerimle oynuyorum. O kadar.
Hı.
Ateşim çıkmadı. İyileşmiş mi ateş?
Ah aman çıkmasın.
Ateş iyileşmiş.
Çıkmasın o ateş.
Ama yanıyor.
Hı. Boğazları şişmiş Buğlem.
Şiş olur be. Yo.
Hı?
Bazılarım şiş değil.
Değil mi?
O zaman niye öksürüyorum dersen afiş öksürme. Yanına oturabilir miyim onun?
Hı. Anneannem sıkıştırma bak şimdi bağırınacak he.
Yok yok. Bağırmıyor. Uyandı.
İstemeyi bak. Heh.
Bak elimi tutuyor.
Tamam sen. Heh, ne oldu?
Hı? Mesaj geldi.
Hı hı. Ha, sana da ha, bilgisayara da geleyim öyle tablete.
Herhalde indirim gelmiştir sana. Yamaç'ın geliyor bana. Ben hiç görmüyorum normalde de.
He.
Artık bana gelmiyor herhalde. Herhalde ben hiç bakmıyorum oralara.
Hı, döktük de.
Bakarım. Bana gelmiyor artık.
Gelmeyen.
Yamaç'ın niye geliyor? Ben bakarım gelir belki.
Yamacın tableti nerede ki? Elin mi battı anneanne? Hı, hiç istemez elinin batmasını. Temiz evlatlarım benim. Kahvecim benim. Uyandın tam zamanda.
Kahveci mi?
Ay ne gelmiş.
Oyunu açayım mı oğlum?
Hı.
Oyununu açacağım. Oyununu açacağım bir.
Ver ona Buğlem. Aç onun oyununu, ver ona.
Açtım bile. Şimdi açılacak.
Oyununu oynasın o da.
Benim kulaklığımı görmeyenler vardır şu an.
E vardır tabii. Nereden görecekler anneanne? Bak Yamacın da tableti var. Evet.
Yamacı var ama iki tane var.
Herkesin tableti var.
Benim üç tane tabletim var.
Heh.
Ta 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 ta.
O da o kimin?
Babamın arkadaşı göndermiş.
O da senin mi anneanne?
Benim oldu. Ama bu pek çalışmamıştı.
Ya.
O yüzden biz bunu kullanmıyoruz. İki tabletimiz oldu o yüzden. Üç gene.
Bu Buğlem'in ilk tableti.
İlk tabletim. Biraz
Yamaca kaldı. Bunu da yeni aldılar Buğlem'e. Eh, canım benim ağlamadı, uyandı iyi anneannesi.
Şakarsan sana bir beşlik. Arkadaşlar benim iki tane kumbaram var. Üç tane de şeyim var.
Ne anneanne?
Ceplere koyuluyor ya.
Cüzdan mı?
Cüzdan he. Çünkü birisini
Anneannesi de bir kere ona doldurmuştu kumbara.
Al, nasıl? Doldurmuştu, o zaman dört oldu.
<laughs> Evet, bir tane kumbara doldurdum, ona verdim.
Kırdın mı onu?
Hani aldınız ya büyük.
Biliyorum, biliyorum. O kumbarayı biz almış mıydık yoksa paraları mı?
Anneannen gene <laughs> Kestik paraları aldı ya annem.
Başka var mı?
He? Daha bir daha toplamadım, toplayacağım gene.
Ne zaman aldın?
Kumbara alalım, yine toplayacak anneannen sana. Dedenin
Ben paralarımla idare ediyorum ama annemler benim paramı alıyor.
E alır, ihtiyacı oldum anneanne.
Neden alıyorlar? Kendi paralarını
Ama o paraları da onlar atıyor kumbaraya.
<laughs> Kendi paralarını idare
Ederler anneannem, onlar da her istediğini alıyor senin.
Bana Buğlem ben kumbaramdaki parayı alabilir miyim demiyorlar ki.
He.
Demeleri lazım.
İzin mi almaları gerek?
<laughs> Yamaç.
Ah, çok bilmiş evladım benim. Dur Buğlem.
Like. Like atın diyor.
Onun suyunu getirsene Buğlem.
Anneanne Yamaç şöyle yakıyor. Like atın diyor. Bak. Ele bak. Like atın.
Burada kapatalım mı?
Kapatalım. Fark etmez.
Evet, burada kapatalım. Çok uzun oldu videomuz.